262 metrekare arsa içerisine inşa edilmiş 4+1 açık mutfak, havuzlu, otoparklı güzel bir villa gezeceğiz sizlerle bugün arkadaşlar. Villamızın şu an bahçe kısmındayım. Otopark giriş kısmının önündeyim. Burada arkamda demir doğrama ve CNC kesim, buralarda da ahşap uygulamaları olan bir araç giriş ve yaya giriş kapımız var. Kapının üstüne bir kemer yapmışlar. Ondan sonra sağ tarafında bir serinleme havuzumuz var. Duvarla sıfırlanmış şekilde. Bahçe kullanım alanı çok yüksek, çok fazla. Burada gördüğünüz alanları seramik yapmışlar. 60'a 120 seramik kullanmışlar. Villamızın dış cephesi de gayet güzel, şık, modern bir dış cepheye sahip arkadaşlar. Üst kattaki yatak odaları, balkonları çok kullanışlı. Burası villamızın arka tarafı. Burası tam müstakil bir villa arkadaşlar. 262 metrekare arsa içerisine inşa edilmiş. Satış fiyatımız ise 10 milyon 500 bin Türk lirası. Bugün 25 Ocak 2024 arkadaşlar. Bu fiyat bugün için geçerli. Aylar sonra aradığınızda bu fiyat olmayabilir. Bunu belirteyim ben size. Şimdi burası arkadaşlar Efeler Mahallesi. Efeler Mahallesi'nin de villalar bölgesi. Şık ve lüks yapılar yapılıyor burada. Rağbet gören bir yer. Yani uzun süredir şu faizlerden kaynaklı gayrimenkul satışlarında her ne kadar durgunluk varsa da Didim'de bu bölgede her zaman yeni yerler yapılıyor, satılıyor, el değiştiriyor. Yani çok hızlı bir bölge. Şimdi evimizde güvenlik kameralarını görüyorsunuz köşede. Buraya bir güneş kırıcılar yapmışlar böyle ta başa kadar. Buradan villamızın girişine geliyoruz arkadaşlar. Hemen burada bir yeşil alan bırakılmış. İki tane beyaz sütun yapılmış. Burada bu sütunlar bizim Didim Apollon Tapınağı'nın desenleri aslında. Çok güzel eve uydurmuşlar arkadaşlar. Geldiğimizde burada bir barbekü alanımız var. Mangal yaptığınız zaman, et, balık pişirdiğiniz zaman dışarıda burayı kullanıp rahatlıkla mangalınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burayı da görmenizi istiyorum. Hava biraz soğuk, rüzgarlı. Sizi içeri alacağım. Ondan sonra villamızın içerisini gezeceğiz hep beraber. Geldik holümüze arkadaşlar. Buranın holü birçok yerin oturma odası kadar. Gerçekten çok devasa bir hol var. Burada merdiven altı boş bırakılmış. Buraya bir tane dolap konmuş. Buraya birkaç tane böyle bitki koyduğunuz zaman bence çok şık olacaktır. Bir vestiyer ve portmantomuz var. Buraya oturup ayakkabılarınızı giyip çıkarabilirsiniz. Burada bir kontrol panelimiz var. Evin birçok fonksiyonunu buradan kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Holdeki tavanımızda gergi tavan uygulaması yapılmış. Desenli, etnik desenli bir gergi tavan uygulaması yapılmış. Hemen kameranın olduğu yerde oturma odası ve açık mutfağımız var, havuza bakan çift cepheli. İsterseniz burayı size göstereyim. Burası L şeklinde bir mutfağımız. Doğu ve güneye bakıyor. Çok şık bir mutfağımız var modern hatlarda. Böyle beyaz yeni nesil bir evyemiz var. Burada bir tane penceremiz var. Otomatik panjur var yine burada. Buradan böyle basıp açıyorsunuz.
Buradaki yemek pişerken fazla yoğun kokuları buradan rahatlıkla dışarıya takviye ediyorsunuz. Ocak yerimiz, davlumbaz yerimiz burada. Mutfak dolaplarımız yeni nesil beyaz, son yıllarda çok tercih edilen bir renk. Kapımız çift kanatlı gördüğünüz gibi. Şu köşede birkaç tane inşaat malzemesi var. Bunun için kusura bakmayın. Görüntü kirliliği yapıyorsa eğer. Tavan aydınlatması da gayet güzel. Şık bir avizesi var. TV bağlantıları buraya düşünün. Klima bağlantıları bile hazır arkadaşlar. Sadece gelip montajını yapacak servisiniz. Bunun içine bir kırma dökme yapmayacaksınız. Yerlerimiz 60'a 120 sade tonlarda seramik tercih edilmiş. Buradan havuz başına çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çocuğunuz varsa havuzda yüzen buradan oturup veya yemek yerken oradan onu da izleyebiliyorsunuz. Bu evimizin bir de alt katta yatak odası var. Son zamanlarda çok rağbet gören, çok kullanışlı, iş gören bir kısım. İsterseniz burayı göstereyim ben size. Burası 14 metrekareye yakın batı cephe bir yatak odası arkadaşlar. Buradan da yine sürgülü kapısı var, otomatik panjuru var. Hemen sağ tarafımızda ise alt kattaki lavabomuz var. Buraya da bakalım. Ondan sonra üst katımıza çıkalım. Alt kattaki lavabolara göre çok çok geniş bir yer burası. Genişçe bir duşakabini. Burada bir tane şık duş setimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane penceremiz var. Gömme klozetimiz, dolaplarımız. Burada aynamızda şöyle iki tane mod var arkadaşlar. İster koyu, ister açık, ister kapalı bastığınızda açıp kapatabiliyorsunuz. Buyurun üst kata çıkalım ve üst kata devam edelim. Villamızın üst katındayız. Burası dubleks, iki katlı bir villa arkadaşlar. Burada imar iki kat. Buradaki merdiven boşluğunu görüyorsunuz. Şuraya iki tane boydan sabit pencere konmuş. Etrafına da üç tane aplikle desteklemişler. Tavan uygulaması gayet güzel. Buradan çatıya müdahale için bir çıkış bırakılmış arkadaşlar. Çok güzel, sade bir işçilikle yapılmış, modern bir tasarıma sahip. İsterseniz bu yatak odamızdan başlayalım. Bu yatak odamızın önünde geniş bir balkonu var. Bir tane Fransız balkonu var. Güzel bir kullanım alanına sahip. Ebeveyn banyosu var. Klima tesisatları hazır. Buradan havuza ve otoparkınıza bakıyorsunuz. Ön tarafımız ise yeşillik ve güney cephe arkadaşlar. Şöyle kapımızı kapatalım. Metrekare olarak 21-22 metrekare, yani kare şeklinde bir yatak odası. Ebeveyn banyomuz ise böyle bu şekilde. Buraya bir tane kabin yaptırılabilir. Kabin yaptırılmamış henüz. Bu müteahhit firmayla konuşulur tabii ki de. Size balkonu göstereyim. Buranın balkonu çok kullanışlı. Şöyle geldiğimizde genişçe bir balkonumuz var arkadaşlar. Etrafta gördüğünüz yapıların tamamı bu şekilde villa şeklinde yapılıyor arkadaşlar. Çok şık yapılar var burada artık. Bodrum'da, Yalıkavak'ta, Çeşme'de, Alaçatı'da gördüğünüz mimari artık Didim'de de var. Çok güzel işler yapılıyor ve biz de bunları tanıtıyoruz, size sunuyoruz, satıyoruz arkadaşlar. Diğer odalarımızda turumuza devam edelim isterseniz. Şimdi geldik Geldik. Hatta şu banyoya bakalım, ondan sonra geçelim. Buradaki banyomuz da, banyo setimiz de aynı diğer banyoyla. Metrekare olarak burası biraz daha geniş. Yine burada yeni nesil bir duş setimiz var. Gel burayı bir göster bakalım. Bak şöyle gördüğün gibi buradan yağmur yanlardan ayarlanabilir bir sürü modu var. Şöyle bir tane de duş başlığımız var. Klozetimiz var gömme. Yine burada aynamızda ise şu an gördüğünüz gibi şöyle ister açıp ister kapatabiliyorsunuz. Buraya da bir tane duvara şık bir küçük dolap yapmışlar. Makyaj malzemeleriniz için, temizlik bakımlı ürünleriniz için. Bu ara odayı da gösterelim. Bu da güney cephe arkadaşlar. Balkona yine sağ taraftan çıkışı var. Çocuk odası olarak kullanabileceğiniz 9-10 metrekarelik bir yatak odası. Bunda da klima tesisatı hazır. Ayrıca evimizde kat kalorifer sistemi de var. Evin tüm odalarında, tüm aralarında, tüm kısımlarında bu da mevcut. Doğalgaz ve ısı pompası durumunda siz de kullanabiliyorsunuz. Geldik son yatak odamıza. Burası güney ve batı cepheli bir yatak odası. Bir tane Fransız balkon var burada. Yatak uçları bu şekilde ayarlanmış. Yine burada da klima tesisatımız var. Ve buradan balkona çıkıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz burada balkonumuzu da tanıttıktan sonra turumuzu sonlandıralım. Şimdi Didim Efeler Mahallesi dedik. Şimdi kamera şimdi karşıyı gösterecek size. Bakın ileride yeni bir otel inşaatı devam ediyor. Onun biraz ilerisinde ise Aquasis var. Ege'nin 5 yıldızlı otellerinden Aquasis Otel var. İmmat Koyu orası. Yani araçla buradan dilediğiniz yere, Didim'in en uzak noktasına bile 10 dakikada 15 dakikada varabiliyorsunuz arkadaşlar. Deniz çok yakın mesafede, marina buraya çok yakın mesafede. Varsa tekneniz park edip demirleyip hemen buraya 8-10 dakika içerisinde varabiliyorsunuz. Dışarı gittiğinizde evinizi panjurlarını kapatıp güvenlik kameralarından istediğiniz zaman telefonunuzdaki uygulamadan takip edebiliyorsunuz. Evin birçok fonksiyonunu evden takip edebiliyorsunuz. Uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Villamızın satış rakamı 10 milyon 500 bin Türk lirası. Fiyatlarda pazarlık payı var. İlla ki mal sahipleriyle birebir yüz yüze pazarlık imkanı sunuyoruz. Bu villa yerinde görmek ve satın almak için bizi aramanız yeterlidir. Bir başka turda görüşmek dileğiyle.